Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim.
Fenomen dizi Arka Sokaklar'a yeni oyuncu. 31 Ağustos 2020 11.06 Hürriyet Haber. Abone ol. Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'ın 15. sezonunda Perihan Ünlücan da rol alacak. Yapımcılığını Erler Film'in üstlendiği, yönetmenliğini Orhan Oğuz'un yaptığı, senaryosunu ise Ozan Yurdakul ve Sinan Yurdakul'un yazdığı Arka Sokaklar, sezona kadrosuna kattığı yeni bir isimle başlıyor. Dizide artık Perihan Ünlücan da rol alacak. Oyuncu, Avukat Başak rolünde seyirci karşısına çıkacak. Paylaş. Gündem.